Böyle yapalım. Merhaba arkadaşlar, ben bugün Rafadan Tayfa'nın gösterisine geldim.
O zaman ne yapıyoruz? Üçe kadar sayıyorum. Herkes kocaman çığlık, ıslık, alkış Rafadan Tayfa'yı çağırıyoruz. Anlaştık mı? Bir, iki, üç. Ve en sevdiğim Rafadan sizlerle.
Sevgili gençler, merhabalar hepinize. Kazım Şov'a hoş geldiniz. Ne örüyorsunuz? Duyamadım. Biraz daha bağırın. İyi misiniz? Beni, Kazım amcanızı görmeyi beklemiyordunuz değil mi? Bugün burada çok ama çok önemli bir misafirim var.
Hoş geldik. Hoş bulduk Kazım amca. Burada olmak inanılmaz bir duygu. Çok heyecanlıyım, çok.
Gördüğüm gibi arkadaşların da çok heyecanlı.
Evet, hepsi harika. Canlarım benim. İyi ki gelmişler.
E, sen de iyi ki geldin. Kolay geldin mi? Seni iyi ağırladılar mı? İ S F sanat bu konuda çok iyidir ha.
Ağırlamazlar mı? Yemediğim yöresel. Hmm, yok yok. Bu yavaş çekim giriş o kadar da etkileyici olmadı. Önce bir geri sardıralım. Şimdi şöyle Rafadan'a yakışır bir giriş yapın bakalım. Aha! Böyle çok daha iyi oldu.
Yani ne kadar da çok iş yapmışsınız.
Sağ ol Kazım amca. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık.
Peki en sevdiğin Rafadan Tayfa macerası hangisiydi?
Aman amcacım, benim için her biri ayrı değerli. O yüzden en sevdiğim Rafadan D şıkkı. Yani hepsi. Ama tabii arkadaşlarımız için farklı olabilir. Hashtag en sevdiğim Rafadan yazıp paylaşsınlar bakalım. En sevdikleri Rafadan Tayfa macerası hangisiymiş biz de öğrenelim.
Peki nasıl başladı bu macera?
Eh, onu bence arkadaşlar anlatsın. Oynayalım Kamilciğim.
Hı hı.
Kalede Hayri var. Diyor ki bana en iyi şutunu çek. <laughs> Ben de onu kırar mıyım? Tabii açıldım, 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 açıldım. E, e, baktım yetmiyor. E, tabii daha da açıldım, açıldım, açıldım. Aa, sonra bir bakmışım bizim mahalleden Galata Kulesi'ne kadar gelmişim. Sonra e, tabii koştum, koştum, e, koştum, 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 koştum. Bir vurdum topa. Aa,
O da ne? Kaleye gidiyor. Kurtardı. Kaleci kurtardı. Gözlerime inanamıyorum sayın seyirciler. Stadyumun dışından son sürat gelen bir top tam doksana gidiyordu ki kaleci son anda fark etti ve uzanarak topu dışarı çeldi.
Ee, sonra ne oldu?
Ne olacak? Top bizim değil, İnönü Stadyumundaki kaleye gitti.
<laughs> Hatta o sırada da statta maç varmış. Kaleci Kamil abinin topunu zor kurtarmış.
Tüh be! Az daha en uzaktan atılmış gol rekorunu kırıyordum.
<laughs> Çok iyiymiş. Böyle bir olay ancak filmlerde, dizilerde olur.
Ha, işte o an kafamda fikir şimşekleri çaktı. Buf, bom, gümbür diye. Dedim bizim dizimiz yapılmalı, dizimiz.
Ehe, ehe.
Yani o an kafamızda fikir şimşekleri çaktı. Yani dedik ki bizim dizimiz yapılmalı. <laughs> Değil mi?
Sonra?
Sonra dedik ki bizi bizden iyi anlatan çıkmaz arkadaş. Kolları sıvadık.
Helal olsun sizlere yeğenlerim. Peki neden bu kadar sevildiniz? Neydi Rafadan Tayfa'yı özel kılan?
Çünkü biz hep kendimiz olduk. Doğal olduk Kazım amca. Ama bir baktık ki anlattığımız şey meğer sadece bizim değil, kardeşlerimizin de hikayesiymiş. Öyle değil mi arkadaşlar?
E yani inatçı çıktın. İn aşağı. Sen beni oltuya getirdin demek ha?
Ee, kusura bakma Kazım amca. Ben oltaya gelmem demiştim. Bir deneyelim dedik.
Ee, şey canım işte öyle neyse canım işte boş ver.
Amca, oltanın böylesine kandın. Elektronik posta yani e-postayla gelenine de kanmayasın sonra. Ha ha, en iyisi mi sen bizim şarkıyı bir dinle, belki sonra işine falan yarar.
Vay bıyığım. Söyleyin bakalım, kulağım sizde.
Hadi arkadaşlar, dijital tayfanın şarkısını hep birlikte söyleyelim. Kamil.
Kamil, Hale Akın, niye duruyorsunuz? E bakın mahcup oluyoruz. Hadi hep beraber.
Ha? Yine dondu devresi paslanasıca. Ama ben çaresini biliyorum bu külüstürün. Heh, çalıştı. Haydi müzik başlasın.
Dijital dönüşüme alışmalı artık, yeterince dikkatlice üreterek. Nasıl bir dünya şöyle bir baktık, adımları attık düşünerek. Şimdi de oldu dijital tayfa, bunu gerektiriyor yeni dünya. Kullanıp geçme sakın asla, üretelim açalım yeni sayfa. Diji diji dijital dijital tayfa, bunu gerektiriyor yeni dünya. Kullanıp geçme sakın asla, üretelim açalım yeni sayfa. Oyun gibi düşünürsen hayat strateji. Çok önemli oldu artık yeni teknoloji. Otonom robot için öğren yapay zeka. İşte bunu anlatıyor dijital sayfa. Geleceğin meslekleri ne olursa olsun, düşünemez makineler insanlardan yoksun. Yeter ki internete bağımlı kalma. İşte bunu anlatıyor dijital sayfa. Bir haber mi gördün önce onu doğrula. Paylaşımı yapmadan gözden geçir sabırla. Durdurması çok zor olur yayıldı mı hızla. İşte bunu anlatıyor dijital sayfa. Kişisel verilerin hepsi sende kalsın. Oltaları atanlar boş ekrana baksın. İnsanlara zarar verip olma sana zorba. İşte bunu anlatıyor dijital sayfa. Şimdi de oldu dijital sayfa. Bunu gerektiriyor yeni dünya. Kullanıp geçme sakın asla. Üretelim açalım yeni sayfa. Diji diji dijital dijital sayfa. Bunu gerektiriyor yeni dünya. Kullanıp geçme sakın asla. Üretelim açalım yeni sayfa.